Selam. Dünyanın en gıcık insanıyla tanışın. <laughs> Yani ben Deniz. Ya geçen gün e, şimdi ben TikTok'ta e, cezalı duruma düştüm. yedi gün ceza aldım. E, bir arkadaş e, bizim gruptaki sohbet esnasında şunu dedi. Seni şikayet de edebilirler. Şimdi e, canlı yayınlarda söylediğim bazı şeyler tabii birçok insanın hoşuna gitmiyor. Mesela e, insanlara diyorsan ya işte sen paraya güce şekle tapan rol model olarak e, işte sistemin sosyo-kültürel, dinsel, ekonomik yapısında esir bir e, hayvan muamelesi görüyorsun desem ve e, işte senin varlık sebebin orada işte maymunluk yapmak olduğunu desem, işte paraya güce şekle istinaden üç beş kuruşa kendini satıyorsun, pazarlıyorsun yani kendini. Ee, hem satıştasın hem satmaya uğraşıyorsun. Yalancı, üçkağıtçı, sahtekar bir e, e, dünyanın içinde esirsin diyen bu bünye, yani ben, bu çirkin, ağzında dişi olmayan, pis, tem-, tembel, uyuz, gıcık, iğrenç, e, çirkin, yaşlı adamın e, tabii benden gıcık kapmaları lazım. Mesela oraya geliyor, Müslüman mısın diye soruyor. Ben de diyorum ki sana ne? <laughs> Ne olduğumdan sana ne? Benim anlattıklarımı dinlesene. Canlı yayın. Arkadaş dedi ki işte büyük ihtimal seni şikayet ediyorlar. O yüzden ee, de ceza yemiş olabilirsin. Bana mantıklı geldi. Adamın öz değerlerine, yani varlık sebebine küfür ediyorum ben ya. Düşünsenize. Yani adamın hayatının amacını, varlık sebebini sorguluyorum. Diyorum ki ruhtaki gerçek seni, özdeki seni bul. Kendini soruştur. Sistemin değer yargılarına göre hayatını çöpe atma. Kendi doğruna göre yaşa. Tipe lazım değil, şekil lazım değil, onlar lazım değil, bunlar lazım değil. Şurada aslında bu bir kabuk sadece. Şuradaki önemli. Özdeki sen, yani ruhun, bilincin, farkındalığın, kişiliğin, karakterin. Asıl sen burada. Orada e, işte dışını süsleyip e, yürüyen cinsel organ olarak markalı o, o şu bu mal mülk, e, ev, ev bilmem ne, ev, ev, bunların peşinde koşmak, ee, bu yaşamak değil dediğimde ne, de, ne dediğini, yani benim ne dediğimi birazcık kafa yoran insanların tabii bu konuda e, rahatsız olması gayet doğal.
Neyse ben şimdi canlı yayınlarıma devam edeceğim. Çünkü benim gibi düşünen, hisseden, anlayan insanlar varsa eğer. Çünkü ben öze inanıyorum. Benim e, şeylerle işim yok. E, nasıl diyeyim? İşte sistemin önemli dediği o saçmalıklarla uğraşamam. Zaman kaybı. Burada tembellik, pis, gıcık, uyuz, iğrenç bir şekilde huzurlu, dengeli, problemsiz var olabiliyorsun. Olay bu. Ee, piknikçiler de gelip gidiyor. Ne yapılacak bir şey yok. Doğadasın, hava güzel olunca geliyorlar işte. Sıkıntı değil. Kafanı sokacak bir yerim var. Karnını doyuracak kadar bir param var. Ve özgür bir ruhun olduğu için sonsuz, engin bir hayal gücün var. Ve ona göre bir hayat kurmuşsun kendine, yaşıyorsun yani. Yaşamak bu bana göre. Size göre olmayabilir. Yani pis, iğrenç, gıcık, uyuz, çirkin, bilmem ne. Bütün sizin istemediğiniz bütün sıfatları, yani ben bu iğrenç insan, gerçek olarak ben hiç rol mol yok, yalan malan yok, üç kağıt sahtekarlık yok. Hiç kimseye kendimi beğendirmek zorunda değilim diyen ben size şunu söyleyebilirim ancak. Gerçek kendini bul, bu sorgulamayı içine sok kendini ve huzurunu, dengeni, problemsiz bir hayat inşa et. Ve bunu yaptığın zaman benim gözümde gerçek insansın. Yoksa sadece homo sistemussun. Sistemin içinde önemli ve dikkate değer, değerli ve kıymetli, kaliteli ve özel, temiz ve e, bunların bütün o saçmalıkların peşinde koşan bir gerzek olarak hayatlarınıza devam edebilirsiniz. Ve buna hiç itirazım yok. Konfor zonu size göre dizayn edilmiş bir yer. Bakın keyfinize. Ama ben benim gibi insanlar varsa onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim bütün telaşem bu. Yaptığım bu. Bu yüzden bu yayınları, bu postları paylaşıyorum. Benim gibi düşünen, hisseden, anlayan insanlar varsa onları bulmak istiyorum. Çünkü onlara yardımcı olabilir. Gerçekten yaşamak, özdeki seni bulup ruhunun yolunda gitmek, özbenlik, ön, özbenliğinle her ne yapıyorsan ruhunla hissederek yapmak kadar değerli bir şey yok bu dünyada. Bunu bilir ve bunu söylerim. Gerisi sizde. Hadi bay bay. Kendinize dikkat edin. Kollayın bir tarafınızı. Dünya kötü. Tabii onlardan değilseniz. Hadi bay bay.